Belki de doğduğumuz günden beri duyduğumuz bir fincan kahvenin kırk yıllık hatrı vardır sözünün hikayesini buldum. bin sekiz yüz doksan beş senesinde Eminönü Yemiş İskelesi balıkçı kahvesine giren bir Osmanlı zabiti Bre Yusuf, herkese benden okkalı bir kahve ama şuradaki Rum palikaryasına yok, ona kahvem de akçem de haramdır diyor. Bunun üzerine kahvenin sahibi Bilge Yusuf kahveleri ikram ediyor. Bir kahveyi de bu palikarya Stelyo'nun önüne koyuyor. Zabıta bunu görünce sinirleniyor. Yusuf, ben sana onu verme demedim mi? Bilge Yusuf adı üzerinde hiç istifini bozmuyor. Komutan, o kahve benden, ona helaldir diyor ve ortalığı sakinleştiriyor. Sonra seneler geçiyor, yıl oluyor bin dokuz yüz beş. Samos adasında Rum isyanı başlıyor. Damat Ferit Paşa adaya askerleri çıkarıyor. Ve bu bahsettiğimiz Bilge Yusuf da o askerlerin arasında. Ama maalesef esir düşüyor ve iki yıl zindanlarda yatıyor. iki yıl sonra Yusuf'u alıyorlar ve esir pazarında satışa çıkarıyorlar. Ve o pazarın içinde, o karmaşanın arasında bir ses yükseliyor. O Türkiye benden beş kuruş, hemen alıyorum. Bilge Yusuf burada esir olarak satın alınıyor. Arabasına bindirip Yusuf'u şehirden uzak bir yere sürüyor ve Yusuf'a dönüp diyor ki serbestsin. E tabii ki Bilge Yusuf burada şok oluyor. Direkt ellerine kapanıyor. Çok teşekkür ederim ama sen kimsin? Beni niye serbest bırakıyorsun diye soruyor o anda. Ve tahmin ettiğiniz gibi bu kişi seneler önce Bilge Yusuf'un kahve ikram ettiği Stelyo. Ve kaderin böyle birleştirdiği bu iki kişi çok sıkı dost oluyor. Bunun üzerine Stelyo Yusuf'u kaçak yollardan İstanbul'a yolluyor ve hayatını kurtarıyor. Sonra da dostlukları yıllarca devam ediyor. otuz beş kırk yıl dost kaldıkları için de her muhabbet arasında bir kahvenin kırk yıl hatrı vardır diye aralarına geçiriyorlar. Ondan sonra da bizim aramıza karışmış bu laf. Bugünlük merak köşemiz bu kadardı.